Merhaba sevgili dostlar. Bu haftaki konumuz KTYZ AC senkron motorlarını tanıtımını yapalım. Redüktörlü AC motor olarak da adlandırılır. Kısaca bunların teknik özelliklerini, kullanım alanlarını ve bağlantı detaylarına odaklanacağız. Videomuz bu şekilde olacak. Şimdi kısaca bir tanıtımına geçelim. Evet, şimdi ilk olarak fiziksel olarak boyut kısmına bakalım. Şimdi bu motorlar 68 Ktyz. Şurada gördüğünüz gibi 60 Ktyz de adlandırılır. Bu motorların bu 68 dediği arkadaşlar şu boy oranına göre adlandırılıyor. Şu boy 68 milim olduğu zaman burası 68 Ktyz oluyor. Tabi bunların torku ona göre daha fazla oluyor. Tork değerlerini ben ürün açıklamasına eklerim. Oradan bakarsınız. Şu mesela 60 Ktyz dediği şuradaki boyun 60 mm olduğunu gösteriyor. Evet, şimdi bunların çeşitlerini kağıt üzerine gösterelim. 50 Ktyz, 60'lık var, 68'lik, 70, bir de 80'likler var. Şimdi bu çeşitlerimizde elimizde var olanlar genelde bizde 68'lik, 60'lık, bir de 50'lik modeli var. Evet, ayrıca şu şekilde TYC serisi AC senkron motorlarımız da mevcuttur. Bu motorlar küçük çaplı işlerinizde kullanabilirsiniz. Bunlar iki kabloludur. Faz nötr bağlanıyor bunlara. Bunlar tek yönde dönüş yaparlar. Yani sağ sol dönüş yapmazlar. Tek yönlü bir dönüş yapar. O yüzden farklı projelerinizde kullanabilirsiniz. Evet, şimdi bu motorlara AC senkron motor denmekte. Senkron motor denmesinin sebebi arkadaşlar, bu motorlar yük altında devirlerini koruyorlar. Yani mesela bu bir yüke geldiği zaman bu eğer bir 5 devirlikse şurada görürsünüz. Şurada 5R yazar, yani 5 RPM yazar. O 5 RPM'i korurlar. Yani senkron dediği o. Yani yük altında devri değişmeyen motorlar diye adlandırılır. Şimdi peki bu motorların iç yapılarında şu şekil bir dişli sistemi var. Yani bu bizim motorun şu ön kısmında, şu kısımda bunlar yuvalanır. Şurada. Buradaki motor AC 220 voltla döndüğü zaman içinde bir rotor var, stator var. Döndüğü zaman şuradaki dişliler yardımıyla devir düşümü yapar. Bir de tork artırım yapar. Yani zaten bu buradaki dişlilerin amacı redüktör görevini görmek. Yani motorun şanzıman kutusu gibi düşünün. Burada küçük dişli var. Burada birkaç daha dişli var. Büyük dişli var. Buradaki devirler böyle düşüm yaparak hem tork hem de stabil bir gücü sağlayan buradaki sistemdir. Yani motorun şu iç kısmında bulunur.
Evet, şimdi yani KTYZ serisi motorlar AC senkron motorlardır dediğimiz gibi. Yani sabit hızda dönen ve senkronize bir dönüş sağlayan motorlardır. Bu motorlar özellikle düşük güçlü, sabit hızlı uygulamalara tercih edilir. Yani küçük boyutlarına rağmen yani yüksek torklar üretebilirler bu motorlar. Enerji tasarrufu sağlar. O avantajı da vardır. Evet. Şimdi bizim bu motorlarımız 220 volt AC ile çalışmakta. Yani direkt şebeke gerilimini, yani zaten ileriki zaman diliminde ben bağlantısını anlatacağım. Buradan bağlıyoruz. Yani 220 voltla çalışır. Yani gücü de 6 watt'tan 60 watt'a kadar aralığında var. Yani o KTYZ serisi değiştikçe güç aralığı değişiyor. Bunlar saat yönünde, saatin tersi yönünde dönme yapabilirler. Yani CV, CCW diye adlandırılır. Onu eğer karşısına çıkarsa. Yani devir aralığı 5 RPM'den 150 RPM'e kadar modelleri var. Bizim genelde elimizde 5 RPM. Bak 5 şu şekil. Bu kaçmış? Bu 15 RPM'lik bir motor. Şu 2.5 RPM'lik bir motor. Burada 2.5 yazar. Şu da 2.5'luk. Şuna bakalım. Şu da arkadaşlar 30 RPM'lik bir motor. Dediğim gibi devirleri bu şekilde. Yani bunlar yüksek torklar üretirler. Yani düşük hızda da güçlü performansları vardır. Dediğimiz gibi uyguladığınız yükü hesaplamanız lazım bu motor seçiminde. Yani aşırı yükte de kullanırsanız bu motorlar hani dişlileri zarar görür. Sen bazı modellerde fazla yüke geldiği zaman motor ters yöne dönüyor. Mesela aşırı yüke geldiği zaman ters yön hareketi yaparlar. Bazı motorların özelliklerinde bu var. Dediğim gibi bunu hani seçim yaparken çevireceğiniz torku, gücü, ağırlığı hesaplamanız lazım. Ona göre seçim yapmanız lazım. Evet, bizim motorun üzerinde dahili bir kondansatör de mevcuttur. Bu dahili kondansatör motorun daha stabil çalışmasını yapar. Yani voltaj dengelemesini bu bizim dahili kondansatör yapar. Bu ayrı bir özelliğidir. Evet, bu AC KTYZ senkron motorların teknik ölçülerini ürün açıklamalarından bulabilirsiniz. Buradaki boy değerleri, şuradaki bağlantı deliklerinin şu mesafeleri, şu bağlantı milinin çapını, boy ölçülerini, tork değerlerini ürün açıklamalarından bakabilirsiniz. Evet, şimdi motor bağlantı kısmına geçelim. Şimdi motor bağlantı kısmında anlatacaklarımız şu şekildedir. Şimdi şurada bir bizim klemenslerimiz var. Gördüğünüz gibi şu şekil. Bakalım. Şurada bizim klemenslerimiz var. Bu klemenslerimizin şimdi orta klemensimiz bizim orta ucumuz. Üstteki klemensimiz motorun bir yöne dönüşü. Şu alttaki de diğer farklı zıt yöne dönüşü. Şu şekil. Yani şimdi bizim ortadaki klemensi oraya nötrü bağlıyoruz. Hani göstermişiz buradan bu şekilde. Buraya nötrü bağlıyoruz. Eğer ki şu üstte üç kısma bağlarsak fazı, motor mesela sağa ya da sola döner. Eğer Bizim fazımızı diğer şu alt tarafa bağlarsak bu sefer motorumuz diğer yöne döner. Yani burada biz göstermişiz zaten. Bu mesela sağa dönüş, şurası sola dönüş kısmı. Bu şekilde. Evet, şimdi örnek bir bağlantı yaptık şu şekilde. Bu orta kısma faz ya da nötrü bağladık. Şu bu tarafa da üstteki klemense de diğer 220 voltun diğer ucunu bağladık. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu eğer yaparken dikkatli olun. Çünkü 220 volt bilirsiniz elektrik çarpması olayı fazladır. O yüzden dikkatli olun. Yani örnek bağlantıyı bu şekilde yaptık. Şuradaki örneği gösterelim size. Yani şu üstteki kısmı yapacağız. Şu şekil. Bu örnek bağlantıyı yaptık. Evet. Şimdi 220 voltun fişini taktık arkadaşlar. Şu şekil motorumuzu bir yere dönüşü yapıyor. Gördüğünüz gibi. Bu kaç devirmiş bakalım. Evet, bu 5 devirlik. Dikkatli olmamız lazım. 220 volt çalışıyor çünkü. Evet, bu 5 RPM'lik motorumuz. Şu şekilde bir yöne dönüş yapmakta. Evet, şimdi diğer yöne dönüşü yapmak için de ben fişi çekmiştim. 220 volt fişini çektim. Şimdi şunu şuradan söküyoruz. Şunu bu tarafa bağlıyoruz, alt tarafa. Yani alt kısmı bağladıktan sonra yani ortadaki sabit kalıyor. Bu orta uç zaten. Şu şekil. Evet, fişi taktım. Şimdi motorumuz gördüğünüz gibi diğer yöne dönmekte. Şu şekil alıyorum. Gördünüz arkadaşlar. Önceden bu şuradaydı. Bunu aldık, buraya taktık. Motorumuz diğer yöne dönüyor. Bu şekilde. Evet, şu şekilde bir anahtarla da motorumuza start stop verebiliriz. Bir kablomuzun bir orta kısmına bunu bağlarsak istediğimiz zaman böyle açıp kapatabiliriz. Sadece bir tane kablo yaparsak bu olur. Bir tane örnek yapalım isterseniz. Evet, şimdi şu şekilde bir açma kapama anahtarı bağladık. Butonu bağladık. Şu orta uca. Bunu bağlar dikkatli etmemiz lazım. 220 volt çalışıyor çünkü. Dediğim gibi şuradaki arkadaşlar bir tane faz ya da nötr direkt bağlı. Sadece bir kablonun arasına, yani 220 voltun diğer bir ucunun arasına şöyle bir anahtar bağladık. Evet, çevirdiğimiz zaman artık motor bir yere döner. Şöyle açma kapatma butonu bağlamış oluyoruz. Kapattık. Tekrar açtık. Şu şekil çalışıyor. Tekrar kapattık. Dediğimiz gibi şu şekilde bir kablonun arasına şöyle açma kapatma butonu ekleyebilirsiniz.
Evet, motorun tek yöne dönüşlerini yaptık. Şimdi motorun sağ ve sol yol dönüşlerini nasıl yaparız ona bakalım. Şimdi şöyle bir toggle anahtar var. Bizde de şöyle bir toggle anahtar var. Ya da farklı olarak şu şekil gösterelim. Şöyle bir mandallı 01 012 anahtar da kullanabilirsiniz şu şekilde. Ama biz bu örneğimizde şu şekilde bir toggle anahtar kullanacağız. Hemen buradan bir resimden kısaca gösterelim size bağlantısını. Şimdi arkadaşlar bizim nötr kablomuz ortaya direkt bağlı zaten. Şuradaki orta kabloya bizim motorumuz direkt bağlı olacak. Sadece fazı buradan geçireceğiz. Yani toggle anahtarı geçireceğiz. Bu fazı bizim bu toggle'ın orta kısmına bağlayacağız. Buradan sağ ve alt ve üstteki şeyleri klemenslerden bizim motorlara birer uç çıkaracağız. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bağlantıları yaptık. Şu şekilde gösterelim. Şimdi bu ortadaki bizim 220 voltun bir kablosuna gidiyor. Orta uç. Ortadaki orta uç. Şurada görüyorsunuz. Şurada bizim toggle anahtarımız var. Bizim 220 volttan gelen bir kablomuz orta kısmına bağlanıyor. Şuradaki diğer ucundaki kısım bizim motorun bir ucuna. Şuradaki uç da bizim motorun diğer ucuna gidiyor. Şu şekilde. Şu şekilde bağladık. Evet, şimdi bağladık 220 volt fişini. Dikkatli bir şekilde tutalım şuradan toggle anahtarı. Şimdi toggle anahtarı bir yöne bastık. Motorumuz gördüğünüz gibi bir yöne dönmekte. Toggle anahtarımızı orta kısmına getirdik, durdu. Diğer tarafa çevirdik. Diğer yöne dönmekte. Gördüğünüz gibi. Durdurduk. Diğere çevirdik. Evet. Farklı yöne dönmekte. Toggle anahtarlı bağlantı şekilde bu şekilde motorun sağ ve sol yönünü. Evet, şimdi kullanım alanlarına kısaca değinelim. Bizim bu AC senkron motorlar genelde reklam panoları ve döner platformlarda yaygın olarak kullanılırlar. Çünkü motorun sabit hız özelliği olduğu için düzgün ve sürekli dönüş sağladığından yaygın kullanılıyor. Ev otomasyon sistemlerinde kullanılır. Mesela perde sistemleri, hava temizleme cihazlarında kullanılır. Akıllı ev çözümlerinde son zamanlarda bayağı bir kullanılıyor. Sanayi sektöründe de bayağı bir kullanılmakta bu ürünlerimiz. Konveyör sistemleri, diğer hafif endüstriyel uygulamalarda kullanılır. Laboratuvar test cihazlarında kullanılır. Karıştırıcı ve test cihazlarının sabit dönen kısımlarında kullanılır. Yani bunlar robotik projelerde kullanılır. Mutfak gereçlerinde, gıda sektöründe, fırınlarda, soğutma sistemlerinde, garaj kapılarında bazen kullanılır, mikserlerde kullanılır. Yani bunun kullanım alanları sayılmayacak kadar bayağı bir geniştir. Bunu farklı boyutlarını, farklı devirlerdeki modellerini web sitemizden sipariş verebilirsiniz.
Evet, şimdi bu motorların kullanımında dikkat edilmesi gerekenleri kısaca açıklayalım. Bu motorlar arkadaşlar kullandığı yerlerde uzun süreli çalıştığından ısınma yapar. Yani 220 voltla çalıştığı için aşırı bir ısınma meydana gelebilir. Isınmayı giderici olaraktan montajlandığı yerde bir havalandırma deliklerinin olması lazım. Eğer motorlar mesela sürekli çalışıyor, aşırı ısınma yapıyorsa bazı uygulamalarda bunların arka taraflarına fan bağlanmakta. Küçük bir fan bağlarsınız, motorun soğutma işlemini yaparsınız. Bunu dikkat etmeniz gerekli. Bir de bunu doğru yükte çalıştırmanız gerekli. Yani şimdi aşırı yükte çalıştırırsanız motorun dişlerine zarar verir. Onun için motorun tork değerlerine bakıp en uygun yükte beslemeniz lazım. Yani aşırı yükte de yapmamanız lazım. Bazı sistemlerde mesela bu aşırı yük olduğu için bunlara balata sistemleri kuruyorlar. Mesela motor bir balata sistemi kuruyorlar buraya. Motor aşırı zorlandığı zaman motorun mili boşta dönüyor. Balata kısmı sabit kalıyor. Motor boşta dönüyor. Yani çeşitli projelerde kendi tasarımınıza göre motor seçimini, motor bağlantı aksamlarını yapabilirsiniz. Evet, ayrıca bu motor klemenslerine kablolama yaparken de yalıtımlı kablolar kullanın. Çünkü 220 volt geldiği için yani zarar çevreye, güvenlik açısından zarar olabilir. Yalıtımlı kablolar kullanın. Evet, bu motorları mağazamızdan sipariş verebilirsiniz. Çeşitli çaplarda, devirlerde AC senkron motorlarımız mevcuttur. Video açıklama kısmına da linklerini yazarım. Yani oraya koyarız. Oradan bakarsınız. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet, videolara güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı da unutmasanız daha çok memnun oluruz. O bizi motive ediyor farklı videolar yapmamıza. Şimdiden kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.